Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile yapılan bir e, bayan yeleğinin örneğini anlatacağım. Ben de örnek olarak başladım bugün. Şöyle bakın. Bugün sizlere e, iki tane örneğini anlatacağım. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç numarada şiş. Örneğimizin bir tanesi ajursuz hali on bir ilmekten oluşuyor. Ajurla beraber on beş ilmek. Ajurlarımız dört ilmek. Örneğimizde on bir ilmek olduğu için on beş ilmekten oluşan bir model bu. Dilediğiniz büyüklükte yaparsınız. Şimdi hemen uzatmadan başlamak istiyorum. Şöyle bu lastiksiz bir model değerli izleyicilerim, bakın. Hemen ilmekleri attım, hiç örmedim daha. Arka yüzeyden şöyle bu yan ilmeğimiz hemen on bir tane ters örüyoruz arka yüzeyden. Şimdi bu yan ilmeğimiz dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ilmeğimizi ördük. Hemen yanındakini düz örüyorum. Bir doluyorum. Ajurlu yerini yapıyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Şu an bir örnek bir ajur başlamış olduk. Geriye kalan yine on bir ilmeğimizi iki, üç ters olarak örüyorum. dört, beş, altı, dokuz, on, on bir tane ilmeğimi ördüm. Burası arka yüzeyi. Şimdi ön yüzeye geldiğimiz zaman bakın. Hemen ön yüzeyde yan ilmeğimizi örüyoruz ve doluyorum. dört tane ilmeğimi araşı örüyorum ön yüzeyde. iki, dört ve üç ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane ilmeğimiz kaldı. Zaten toplam on bir ilmeğimiz var. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on. Bir de doladık on bir. Şimdi ajurlu olan yerini örüyorum hemen. Bir tane ters doluyorum. iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir tane ters örüyorum. Burası ajuru. Şimdi yine doladık örneğimiz için bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi araşı örüyoruz. Hemen ortada üç ilmeği bir alıyorum. Tekrar dört ilmeğim kalıyor zaten. üç, dört tane. Hemen doluyorum ve yan ilmekle devam ediyorum. Arka yüzeye geldiğimiz zaman Örneğimizin tamamı yine ters örüyoruz. Ajurlu olan kısmına kadar ters örüyorum. Bakın on bir ilmeğimi. Şimdi bir tane düz örüyorum. Tekrar doladım. Ajurlu yerini örüyorum. Yine bir tane düz. Bir örneğimiz, bir ajurumuz oldu şu an. Yine örneğimizin on bir ilmeğini örüyorum. Ters olarak. Bayan yeleklerinde, gelin yeleklerinde çok şık duran bir model. Umarım sizler de beğeni yaparsınız izleyicilerim. Şimdi arka yüzeyi geçtik, ön yüzeye geldik. Ön yüzeyde yan ilmeğimizi alıyoruz ve hemen bir önceki sırada doladığımı örüyorum. Sonra tekrar doluyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimizi haroşa örüyorum. Tekrar üç ilmeğimi bir alıyorum. Yine üç ilmeğimiz kaldı. Bakın üçünü haroşa ördük, doladık ve bir önceki sırada doladığımızda düz örüyorum. Şimdi ajurlu kısmındayım. Bir ters doluyorum. iki ilmeği bir aldım. Bir tane ters örüyorum. Burası ajuru. Örneğimize geldik. Doladığımız bir önceki sırada düz örüyoruz. Tekrar doluyoruz. bir, iki, üç tane ters yani örüyorum. üç ilmeği bir alıyorum. Zaten üç ilmeğimiz yine ters kalıyor burada. Sonra doluyoruz ve düz örüp sıra yani sıramızın sonundaki ilmeği de düz örerek çıkıyoruz. Arka yüzeye gelirken tamamını örneğimizin hepsini ters örüyorum. Ajura kadar. Ajurlu kısmında yine devam edeceğiz. Bakın doladığımızı toplam hep on bir ilmeğimiz var. Şimdi ajurundayız. Önce bir düz örüyoruz, doluyorum. iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Şimdi tamamını on bir ilmeğimizin ters örüyorum. Burası arka yüzeyi örgümüzün.
Şimdi ön yüzeye geldik. Ortadan hep topladığımız için yanlarda düz örüyoruz. Bakın doladıklarımızı düz örüyoruz. İki tane şimdi düz doluyoruz ve iki tane ilmeğimizi haroşa örüyoruz. Ön yüzeyde üçünü bir alıyoruz. Tekrar iki tane haroşa, bir doluyorum. Bir önceki doladıklarımın hepsini düz örüyorum. Ajurundayım. Önce ters doluyorum. İki ilmeği bir alıyorum. Ajuru arkalı önlü hep böyle örüyoruz. Arkadan da iki ilmek topluyoruz, doluyoruz. Önden de. Şimdi yine örneğimizdeyiz. Doluyorum. İki tane ters örüyorum. Üç ilmeği bir alıyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeği ters ördüm, doluyorum. Diğer doladıklarımı düz örüyorum. Bakın biraz belli olmaya başladı. Yine arka yüzeyde tamamını örneğimizin on bir ilmeği de ters örüyorum. on bir. Şimdi ajurundayız. Düz örüyorum. <clears throat> Bir ilmeği düz örüyorum, doluyorum. İki ilmeği bir alıyorum. Tekrar düz örüyorum. Yine on bir ilmeği ters örüyorum. Orta kalınlıkta ip kullandık. Angora'dan güzel durur mu? Tabii ki denemek lazım. Neden olmasın? Şimdi yine ön yüzeydeyiz. Bakın doladıklarımızı hep düz örüyoruz. Ön yüzeyde, sonra tekrar doluyorum. Bir tane ters, üçünü bir alıyorum. Tekrar bir tane, yani ön yüzeyde haroşa veya ters diyelim. Tekrar doluyorum. Diğer doladıklarımı düz örüyorum. on bir ilmeğimizi. Şimdi ajurundayım. Ters ördüm, doluyorum. İkisini bir aldım. Tekrar bir tane ters örüyorum. Yine örneğimdeyim. iki, üç doluyorum. Bir tane haroşa, üç ilmeği bir alıyorum. Bir sıramız kaldı ön yüzeyden. Sonra ikinci örneğe başlayacağız hemen. Zaten belli olacak. Bunda lastik yok söylemiştim başlarken de. Uçları böyle daha güzel duruyor. Ama dilerseniz lastik de yaparsınız. Bilemem şimdi lastikle nasıl durur.
Yine on bir ilmeği ördüm. Ajurundayım, doluyorum. Tekrar ikisini bir aldım ve düz örüyorum. Burası arka yüzeyi. on bir ilmeği örüyorum şu an. Ters olarak ön yüzeyde son sırasını yapacağız. Örneğimizin öreceğiz. Şimdi aynen düz örüyoruz doladıklarımızın tamamını. Bakın şimdi üç ilmeğimi bir alıyorum doladıktan sonra. iki, dört, beş tane burada var. Bir de ortada altı ilmeğimiz. Yine doluyorum. on, on bir tane ilmeğimiz var. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bir tane ters ajur için iki ilmeği bir aldım. Yine bir tane ters örüyorum. Şu an bir örneğimizin bitirmiş oluyoruz şu an. İkinci örneğimize geçiyoruz. Bakın yine aynı. iki, üç, dört, doluyoruz beş, üçünü bir alıyorum. Tekrar doladım. Diğer sırada doladıklarımın tamamını düz örüyorum. Şimdi arka yüzeyi geçerken siz modelimi yakından izleyin. Hemen ikinci örneğinde kuruluşunu anlatıp veda etmek istiyorum size. Fazla uzatmak istemiyorum. E, bu modelimiz lila rengi. Çok tatlı bir rengi var değerli izleyicilerim. Bu da orta kalınlıkta tam yeleklik bir ip. Dilediğiniz e, renkten, sevdiğiniz renkleri kullanırsınız kendinize. Şimdi bakın ilk başlama sırasını hemen tekrar başladığımız gibi bir tane düz alıyoruz. Hemen doluyorum. dört tane araşo örüyorum ön yüzeyde. Sonra üç ilmeği bir alıyorum. Bakın üç ilmeği tekrar bir, iki, üç, dört tane aroşa yaptık. Yani toplam on bir ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane ilmeğimiz var. Şimdi burada da doluyoruz. Hemen ajure geçtik. Bir ters doladık. İkisini bir alıyorum.
Yanındakini hemen bir ters örüyorum. Bakın tekrar doluyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi araşı örüyoruz ön yüzeyden, sonra üç ilmeğimizi bir alıyoruz hep ortadan. Tekrar bir, iki, üç, dört tane araşı ördüm, doluyorum ve sıramın sonuna geldim. Hep böyle devam edeceksin. dört tane, üç tane, iki, bir derken örneğimiz böyle böyle yukarıya doğru devam edecek. Bakın izleyicilerim, şöyle hemen sizinle beraber ördüğüm şu an bir tane örneği anca, çünkü uzun sürüyor bu örnek. on bir ilmekten aradaki ajurlarla beraber on beş ilmeğimiz var. Bakın şöyle belli oldu. Zaten modelimizde çok şık bir rengi var. Her yaşa uygun. Dilediğiniz kendinize, torunlarınıza, gelininize yapabileceğiniz bir model. Şöyle modelimiz burada dursun yine. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın sevgili değerli izleyicilerim diyorum.